Kumandan, aramızdaki haini buldum. Mr. Hamilton. Türklere de malumat sağlayan çift taraflı çalışan bir ajanmış. Bunu yüzüne vurunca beni öldürmeye kalktı. Kumandan, bu odada bir yerde mutlaka bunun bir ispatının olması icap ediyor.
Arayın.
Kumandanım, Mr. Hamilton doğrudan Ankara ile haberleşiyormuş.
Beni bertaraf etmek için size ihbar etti demek.
Bunları sonra konuşuruz general.
Kumandan, bu son şansımız olabilir. O topları ateşlemesinler. Lütfen cepheye haber gönderin.
Mermi kutusunu getirin. Açın.
Kumandanım Yunan cephesinde patlama oldu. Topları infilak etmiş.
Demek İzmir'deki dostumuz sözünü tuttu, vazifesini yerine getirdi.
Kumandanım, kumandanım.
Ne var?
Cepheden korkunç bir haber geldi. Bir felaket. Yunan top mevzilerinde bir patlama meydana gelmiş.
Spiro'yu da o mu öldürdü yani? Spiro her şeyi biliyordu Yakup. Bana anlatacaktı. Azize'nin başına gelenleri öğrenmemden korktu. Spiro'yu benim odamda astı bu adam. Yakup, Spiro'nun günleri bana bizzat Hamilton verdi. Ben gittiğimde arşivde duruyordu. Elini uzattı bana. Yakup, Yakup benim odadan çıkmam lazım Yakup.
Miralay'ım bu nasıl olacak?
Onu ben halledeceğim Yakup. Yakup, bana bak. Bir an evvel Hamilton odasına gideceksin. Orada seni, beni, Azize'yi işaret eden her ne kadar evrak varsa hepsini yok edeceksin. Sadece Hamilton'ın Ankara ile haberleştiğini gösterenler kalsın. Anladın mı beni?
Anladım Miralay'ım.
Bir de sahte mektup hazırlayacaksın. Lakin Allah rızası için dikkatli ol. Kimse gerçek olduğundan şüphe etmemeli.
Muhtevası ne olacak?
Ankara'nın Hamilton'dan top mermilerini tuzaklamasını istediği bir mektup hazırlayacaksın. Bunu da o evrakların arasına yerleştireceksin Yakup.
Miralay'ım peki toplar?
O meseleyi bizim için Hamilton halledecek Yakup. Toplara ulaşamıyorsak topların mermilerine ulaşırız Mr. Hamilton. Bugün İzmir'de olacaklar. Eğer onları tuzaklamayı başarabilirseniz...
Bu vazifeyi benden mi istiyorsunuz?
Elbette. Siz bomba konusunda uzmansınız Mr. Hamilton.
Bu muharebeyi kaybedeceğiz general.
Türklerin mühim bir huyu vardır kumandan. Zaferden sonra rehavete kapılırlar. Biz bundan faydalanacağız. Savaş henüz bitmedi.
Generalin kelepçesini çözün. Buyurun general. Karargaha birlikte gidelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.